Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi her zaman geçen hafta çekilen sayıları yazıyorum ben ilk. Ondan sonra artık kendi kuponlarımı veya sayılarımı filan yazıyorum. Geçen hafta çıkan sayılar 0, 4, 0, 6, 14, 19, 26, 27, 31, 38, 39, 45, 47, 49, 50, 54, 60, 65, 66, 70, 73, 74, 75, 80. Geçen hafta bu sayılar çıktı. Şimdi ben size normalde her zaman videolarımı izliyorsanız devamlı kolon paylaşıyordum, yani kuponları. Bu sefer ben 80 sayıdan 30 sayı seçtim ve onları yazdım. Bakalım bu 30 sayıdan kaç tanesini bilmiş olacağız. Evet, şimdi ben size söyleyeyim. 0, 1, 0, 3, 0, 5, 0, 7, 0, 9, 10, 11, 15, 17, 26, 28, 29, 30, 37, 40, 42, 43, 46, 55, 59, 60, 61, 62, 63, 66, 69, 70, 71, 77, 80. Yani 80 sayıdan bu 30 sayıyı seçtim. Mesela şöyle başlayabilirsiniz. Yani ne bileyim 0, 3, 0, 5, 0, 9 veya ne bileyim yani 0, 1, 0, 5 hemen 10, 11, 15 yapabilirsiniz. Artık kendinize, kendi kafanıza göre oluşturun bir şeyler. Ve bu 30 sayıdan kaç tanesi tutacak ona bakacağız. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bakın bu makine kuponu, işte tek kolon, iki çekilişlik yaptırdım. Ama gördüğünüz gibi burada hemen 29'dan başlamış. Bakacağız. Çok merak ettim ben de. İlk sayıları hiç vermemiş. Hemen 29'dan başladığını gerçekten çok ilginç. Bir de şöyle bir şey var. Şunu da yaptım. Bir değişiklik olsun diye. Bakın ikinci kolona bakın siz. B kolonuna 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 25, 26. Öyle yaptım. Yani biraz kafa karışıklığı oldu ama belki çıkar. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte 80 sayıdan sizin için 30 sayı seçtim. Ve artık bu sayılardan seçin ve kolon oluşturun. Hepinize bol şans diliyorum. Biliyorsunuz şimdi dışarısı hep böyle koronavirüsü falan diyorlar. Bol bol vitamin tüketin, bol bol su tüketin. Devamlı ellerinizi yıkayın, kendinize iyi bakın. Yani çok böyle kalabalık yerlere gitmemeye çalışın. Gerçekten sağlık kendimize lazım. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şans diliyorum.